571'de bir güneş doğdu. Adı Muhammed'di, ilk sözü ümmet. 571'de bir güneş doğdu. Adı Muhammed'di, ilk sözü ümmet. Babasıydı Abdullah, annesiydi Amine, süt annesi Halime, doğdu cennet evine. Babasıydı Abdullah, annesiydi Amine, süt annesi Halime, doğdu cennet evine. 571'de bir güneş doğdu. Adı Muhammed'di, ilk sözü ümmet. 571'de bir güneş doğdu. Adı Muhammed'di, ilk sözü ümmet. Bastı 6 yaşına, kaldı bir tek başına. İnci gibi annesi, üzüntüler boşuna. Bastı 6 yaşına, kaldı bir tek başına. İnci gibi annesi, üzüntüler boşuna. 571'de bir güneş doğdu. Adı Muhammed'di, ilk sözü ümmet. 571'de bir güneş doğdu. Adı Muhammed'di, ilk sözü ümmet. Hak dindirdi her yaşı, dedesiyle amcası. Hemen kanat gerdiler, büyüdü gül goncası. Hak dindirdi her yaşı, dedesiyle amcası. Hemen kanat gerdiler, büyüdü gül goncası. 571'de bir güneş doğdu.
Adı Muhammed'di, ilk sözü ümmet. 571'de bir güneş doğdu. Adı Muhammed'di, ilk sözü ümmet. 40 yaşına gelince peygamberlik verildi. Allah birdir deyince putlar yere serildi. 40 yaşına gelince peygamberlik verildi. Allah birdir deyince putlar yere serildi. 570.
Selam sana nazlı Nebi, selam sana göz bebeği. Mevla'nın kudretiyle selam. Selam sana Nuri Dilara, selam sana Hak Habibi. Rahman'ın kudretiyle selam. Selam sana Andelibi Zişan. Selam sana Muhammed'im. Cebrail'in yüreğiyle selam. İbrahimce selam. Rahimce, Gafurca selam. Selam sana ey yetimler padişahı. Selam sana Ahmet'in nefesi yar. Eyüpçe selam. Selam sana ya Nebiyallah. Selam sana ya Habiballah. Selam sana ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyiden evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Adı Muhammed'di, ilk sözü ümmet.